Evet, Da Vinci 01 oyuncularla birlikteyiz. Bu grubun ölüm grubu. Gerçekten zor bir gruptasınız. İlk maçta kazanmayı bildiniz. Skor bir ara bayağı bir sıkıştı ama sonradan arka arkaya attığınız gollerle maçı koparmayı bildiniz ve lige 3 puanla başladınız. Kimden başlayalım önce? Evet, başlayalım bakalım.
Abi herkesin ayağına yüreğine sağlık. Takımıma güveniyorum. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Ufak tefek eksiklerimiz var abi. Ona rağmen iyiyiz. Herkesin ayağına yüreğine sağlık.
Güzel maç çıkardık. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Çok güzel maç çıkardık. Çok güzel pas yaptık. Takımımız çok iyi. Ölüm grubu olsa da biz bu gruptan lider ya da her türlü çıkacağız. Yani sonuna kadar güveniyoruz takımımıza. Bugün de bazı atamadığımız için maç sıkıştı aslında. Karşı takımın iyi olduğu için değil, atamadığımız için sıkıştı. Ama sonunda atmayı bildik. Maçı açtık, kazandık. Herkese tebrikler.
Mert.
Cidden ölüm grubundayız. Bunun farkındayız. Bugün maçı biz buralara kadar getirdik. Atamadık. Oyunu biz zora soktuk. Kazanmasını bildik. Ahmet dövmesinden dolayı mı artık korkak oynadı. Yani biz bundan sonra maç maç gideceğiz. Yani yeni oluşumdayız. Çok farklı insanlar katıldı takımımıza ama başaracağız. Lider çıkacağız bu gruptan. Takımların
Ayaklarına sağlık.
Ayaklarına.
<laughs> Ayaklarınıza sağlık.